Ve Türkiye'de borcu olanların sayısı günden güne artıyor. Tablo uluslararası verilere de yansıdı. Dünya Bankası raporuna göre 100 kişiden 42'si bankalara borçlu. Kredi kartı borçluluğundaysa Türkiye %70 ile zirvede.
Dünya Bankası'nın Küresel Findeks 2025 raporu verileri Türkiye'deki borç krizini bir kez daha ortaya koydu. Bankanın faaliyet yürüttüğü ülkelerde yaptığı en kapsamlı finansal eğilim anketi, Türkiye'de her 100 yetişkinden 42'sinin banka ve finans kuruluşlarına borçlu olduğunu gösterdi. Ülkede hesap sahiplerinin sayısı 2011'deki %59 seviyesinden bugüne kadar artış kaydetse de vatandaşlar hesapları tasarruf veya yatırım amaçlı değil, ücret ödemelerinin tahsili için kullanabiliyor. Dünya Bankası'nın düşük ve orta gelirli ekonomi olarak tanımladığı ülkelerde son 12 ayda kredi kartı kullanımı %15'te kaldı. Ancak Arjantin, Brezilya, Çin, Türkiye ve Ukrayna istisna oluşturdu ve bu ülkelerde yetişkinlerin en az %25'i kredi kartı kullandı. Ülkede her 100 kişiden 30'u kart borcunun tamamını ödeyemez halde olduğunu belirtti. Borcunu ödeyemeyen yurttaş tasarruf da yapamadı. Banka hesaplarında tasarrufu bulunan kişilerin oranı Türkiye'de Gabon, Kenya, Bulgaristan gibi ülkelerden geride kalarak %28 olarak belirlendi. Yüksek faiz oranlarına rağmen tasarruf hesapları boş kaldı.